Kıbrıs'a, Kıbrıs'a ehli İslam'ın çıkacağını, Kıbrıs'ı fethedeceklerini ifade ederken, beyan ederken Ümmü Haram validemiz, Allah Resulü'nün süt halası, Ümmü Haram, yaşlı bir kadıncağız, ey Allah'ın Resulü, oraya çıkacak olan askerlerin arasında ben de bulunacak mıyım diyor. Ben de onların arasında olacak mıyım? Ben de onların arasında olayım. Allah Resulü buyuruyor, sen de onların arasında olacaksın. Kıbrıs'a vaki olan çıkartmada hakikaten Ümmü Haram validemiz de bulunuyor. Kıbrıs ki Venedik milletinin en yüksek düzeyde, en yüksek noktada denizci bir milletin elinde bulunan Kıbrıs'ı denizden, gemiden hiç anlamayan çöl milleti dedikleri Arapların gelip Kıbrıs'ı fethetmesi ve Kıbrıs'a çıkmasıyla neticeleniyor. Kıbrıs'a çıkan Müslüman askerlerin yanında doksan yaşındaki Ümmü Haram validemiz de var. Yaşlı bir kadın diye onu bir ata bindiriyorlar. Takdiri ilahi at birdenbire şaha kalkıyor ve Ümmü Haram validemizi boynundan aşağı atarak şehit ediyor. Ölüyor, vefat ediyor orada. Ve Larnaka dediğimiz şimdi Rumların elinde kalan bölgede oraya bir kabir kazıyorlar, defnediyorlar, üzerini yapıyorlar ve hala o kabir orada. Fakat ne yazık ki Rumlar bu muhterem Ümmü Haram validemizin mübarek kabrini ve mezarını, türbesini şu anda umumi hela olarak yapmışlar. Umumi hela haline getirmişler. Onlarda kaldı malum, Rum tarafında kaldı. Bakın yani Allah Resulü'nün vefatından on altı sene sonra Kıbrıs fethediliyor. Şu